2025 Süper Lig sezonunun en iyi futbolcu sıralamasını yapıyorum. Kim çıkarsa bu sezona göre sıralayacağım dostlarım. Tadic çıktı. Tadic bu sezon çok verimli bir sezon geçiremedi. Geçen sezon daha iyiydi açıkçası dostlarım. Bu yüzden Tadic'i ben ilk 6'ya koyacağım. 6. sırada Tadic'e yer verdik. Fred. Ya Fred pek beğenilmedi bu sezon. Özellikle açık konuşmak gerekirse. Beşiktaş derbisinde rezil oynadı. Rezil oynadı bunları. Biliyoruz yani, herkes gördü. Bu yüzden 7'ye koyuyorum Fred'i. Semih Kılıçsoy bu sezon neredeyse yok. Yani seneye de büyük ihtimalle Trabzon'a kiralanacak. Bu haberi de hiçbir yerden duymadınız. Sadece benden duydunuz. Kardeşim Edin Dzeko, Edin Dzeko yaşlandın yani baba, yaşlandın. Seni de 9. sıraya koyacağım, kusura bakma. Batshuayi baba. İlk yarı oynadı, ikinci yarı kiralandı gitti. Bunu da 10'a koyuyorum. Şimdi ilk 5'e geldik. İlk 5'te ya şimdi Köln geldi abi. Şans da yoktu bizde. Güzel bir sıralama olsaydı. Hayda Rashica. Derbilerin neredeyse en çok asist yapan oyuncularından biri. İlk dörde girdi. Gedson Fernandes 3. Osimhen gelmedi. Zaha çıktı baba. Zaha da gitti zaten. Zaha yerine artık kimi koyuyorsanız koyun dostlarım. Birinci sıraya da Çağlar Söyüncü geldi. Gerçekten boktan bir sıralama yaptık. Lütfen kanalımıza takipte kalmaya devam edin. Daha güzel videolar gelecek dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.